Yıldız. Neredesin Yıldız? Her yerde seni arıyoruz.
Neden? Neden merak ediyorsunuz beni Ali Kemal? Herkesin istediği haldeyim işte. Siz de istemiyor muydunuz bunu ha? Ben bugün herkesin önünde rezil oldum. Onurumu kırdılar benim Ali Kemal. Mutlu musun sen beni böyle görünce ha? Mutlu musun Ali Kemal? Ben hepinizden nefret ediyorum. Ben hepinizden nefret ediyorum.
Yıldız.
Nefret ediyorum hepinizden. Ben çok yoruldum. Hepinizden nefret ediyorum Ali Kemal ben.
Yıldız.
Ali Kemal git. Git ne olur beni yalnız bırak.
Yıldız. Seni bu halde bırakıp hiçbir yere gitmem ben. İstesem de gidemem. Senin mutsuzluğunla mutlu olacak son insanım ben şu dünyada. Ama başına gelenlerin bütün kabahatlisi sensin. Olan bitenin hepsi senin başının altından çıktı Yıldız.
Git Ali Kemal. Benim senin gibi bir korkan dersine ihtiyacım yok.
Ders falan verdiğim yok. Yalan mı? Teğmen Leon'la izdivacı sen istemedin mi? Hem de seni reddettiğini bile bile. Açıkça mektup yazdı sana. Seni istemediğini belli etti. Ama sen onu istedin.
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun değil mi?
Neyi anlamıyorum Yıldız?
Benim bütün hatalarımın sebebi sensin.